Kontrolünde yapılması gereken bir şey aslında. Yanlış hatırlamıyorsam şu.
Sonunda Batı dünyası orucu ve
Burada baya baya birinci gün, ikinci gün neler olacağını anlatıyor.
İleri gidip bu konu için uç bir örnek daha vermek istiyorum.
Bak doğruluğu konusunda hiçbir fikrim yok. Ama anlatan doktor yani.
İskoçya Dundee Üniversitesi Tıp Fakültesi bünyesinde yürütülen tedavi amaçlı oruç uygulamasında aşırı
Evet abi yaklaşık kırk beş saattir chatte sadece ya birkaç kişi oje muhabbet dönüyor. Arkadaşlar adam eline oje sürmüş amına koyayım. Size ne la? Oje var parmaklarında oğlum, tamam oje oje. Oje var, tırnaklarına oje sürmüş adam.
derecede obez olan yirmi yedi yaşındaki Angus Barbieri adlı kişi tıbbi gözetim altında üç yüz seksen iki gün boyunca aç kaldı ve yüz yirmi beş kilo vererek iki yüz yedi kilodan seksen iki kiloya düştü ve sonraki hayatında da hiçbir zaman doksan kilonun üzerine geri çıkmadı. Bu şekilde uzun bir oruç ancak bir klinik gözlem altında vitamin ve minerallerle desteklenerek yapılabilir. Bu türden yüzlerce çalışma her birkaç saatte bir yemek yemediğimiz uzamış açlık dönemlerinde metabolizmamızın tamamen duracağı, normal bir şekilde bir daha çalışmayacağı ve hiçbir şekilde kilo veremeyeceğimiz efsanesini tamamen yerle bir etmiştir.
Bunu izlemiştik, bir daha izliyorum.
yedi günlük su orucu sizin için de üzerinde çalışılarak kademeli olarak ulaşabileceğiniz bir hedef olabilir.
Bu yedi günlük su orucunu anlatıyor bir de.
Gelin yedi günlük su orucuna başladığınızda vücudunuzda meydana gelecek değişimlerden bahsedelim. Oruca başladıktan sonraki altı saat içerisinde vücudunuz en son aldığınız tüm gıdaları sindirmeyi bitirmiş olacak
Bak. Bir kere vücut altı saat sonra hiçbir şey girmediği zaman her şeyi sindirmiş oluyor.
ve kısa vadeli enerji deposu olan karaciğer ve kaslardaki glukozun depo formu olan glikojeni parçalayarak glukoza dönüştürmeye başlayacaktır.
Tamam.
Salınan bu glukoz vücudunuzun temel işlevlerinde enerji olarak kullanılmaya devam edecektir. Bazen yetmiş iki saate kadar yetebilmekle birlikte ortalama bir insanda on iki yirmi dört saatte tükenmesi beklenir.
Doğru.
Ardından açlık krampları, şiddetli gıda isteği
Burası pert. Burayı ben de yaşadım. Gebermedim ama kramplar, böyle bir rahatsızlık başlıyor.
baş gösterir. Bu başlangıç aşamasında bazı mizaç değişiklikleri de olabilir. Daha kızgın
Hatırlayın yaptığım yayını o iki gün boyunca. Ee, bomba çözme oyunu oynuyorduk. Kafa atıyordum. Sütun, satır muhabbetleri. Benim böyle beyin o iki gün uçmuştu.
ve öfkeli olabilirsiniz. Çünkü vücudunuz enerjisini glukozdan sağlamaya alışıktır ve glukoz kaynakları azalmıştır. Glukoz yoksunluğu belirtileridir bunlar. Yani yakından tanıdığımız şu, şekerim düştü elim ayağım titriyor meselesi. Bu şiddetli açlık ataklarına baş ağrısı, nadiren hafif sersemlik, halsizlik ve bulantı eşlik edebilir. Tüm bunlar kişiden kişiye değişmekle birlikte kadınlarda iki günde, erkeklerde üç günde ortadan kalkacaktır. Bu dönemde bol bol su, kahve ve çay için. Tabii ki şekersiz.
Bunları yaptım ben de.
Bu ilk üç günü geçtiğimizde açlık duygusu dramatik bir şekilde ortadan kaybolacak ve kendinizi daha enerjik hissetmeye
Çok enteresan. Üçüncü günün sabahında böyle şey uyandım böyle. Oo lan ne güzel lan. Şu an bomba gibi uyandım ya.
başlayacaksınız. Bu ilk üç günlük periyotta karaciğerinizdeki ve kaslarınızdaki glikojen rezervlerini aşamalı olarak yakmış olacaksınız. Bu önemli miktarda suyu vücudunuzdan atmanıza neden olacaktır. Çünkü normalde yemiş olacağınız karbonhidratlar beraberinde vücutta su tutar ama üç gündür karbonhidrat tüketmediğiniz için bu su idrarla atılmış olacaktır. Bununla birlikte üçüncü gün tüm glukoz ve glikojen kaynakları tükendiği için enerji kaynağı olarak vücudunuzda bol miktarda bulunan enerjinin depo formu olan yağlarınızı
Yok, çorba da içemezsin. Yağ dokusunu üçüncü günden sonra geçiyor diyor bak.
yakmaya başlayacaksınız. Yeri gelmişken söyleyeyim, vücut rezervlerindeki yağ ancak ve ancak glukoz ve glikojen rezervleri bittiğinde yanmaya başlar. Yani günde altı öğün yiyerek yağ yakmak gelmiş geçmiş en büyük efsanelerden biridir. Böylece vücudunuz keton cisimciklerinin
Yani mesela bu imk- bilmiyorum. Keto, ketojenik diyet de yaptım ben. Her türlü yağ kaybettim.
arttığı ketoz durumuna geçmiş olacak.
Burayı bilmiyorum.
Bu ketonlar karaciğer glikojeni bittikten sonra yağ asitlerinin yanmaya başlamasıyla üretilmektedir. İlk üç günde bile önemli miktarda vücut yağını çoktan yakmaya başlamış olacaksınız. Oruca devam ettiğiniz sürece bu dereceli olarak artmaya devam edecektir. Dışarıdan kalori gelmediği sürece günde ortalama dört yüz elli gram vücut yağı yakıyor olacaksınız. Bu da bu yöntemi en hızlı kilo verme yöntemi yapar. Beynimiz çoğunlukla glukoz yakarak işlem görür ki bu da yaklaşık günde yüz yirmi gram glukoza tekabül eder. Bu yüzden ilk birkaç gün yaşadığınız kafanın dumanlı olması hali buna bağlıdır. Üçüncü gün gibi beynimiz enerjisinin yüzde otuzu kadarını keton cisimciklerinden elde etmeye başlar. Dördüncü gün bu oran yüzde yetmişlere yaklaşır. Adapte olmaya başladıkça beynin günlük glukoz ihtiyacı yüz yirmi gramdan otuz grama kadar düşer. Bu glukoz da vücuttaki amino asit rezervlerinden glukoneogenez dediğimiz kimyasal yöntemlerle çevrilerek karşılanacaktır.
Abi beden ne garip bir şey ya.
İlk üç gün kas kaybediyor gibi olmaktan korkmamalısınız. Çünkü kaslar ve içerisindeki protein vücudun primer enerji deposu değildir. Ve altını çizerek söylüyorum, enerji kaynağı olarak kullanılmaz. İlk üç gün kasların tonusundaki azalma veya yumuşama çoğunlukla kas dokusu içerisindeki glikojenin enerji kaynağı olarak yakılması ve oradan gitmesi ve beraberinde de suyu da götürmesi nedeniyledir. Kaybettiğinizi düşündüğünüz kas volümü orucu bitirip yeniden karbonhidrat tüketmeye başladığınızda hızla geri gelecektir. Üçüncü günün sonunda kadınlarda enerji tasarrufu için menstrual döngü durabilir. Dördüncü gün itibariyle birçok insan öfori denen bir enerji patlaması ve neşelilik hali yaşar.
<laughs> Bu bana oldu vallahi.
Hatta o kadar enerjik olunabilir ki geceleri uyku bile tutmayabilir. Gücünüz çok hızla geri dönmüştür ve beynin ağırlıklı olarak glukoz yerine keton cisimcikleri kullanmaya başlamasıyla bu süreçte tecrübe edeceğiniz
Bunu ciddi soruyorum. Bunu yaparken alkol ve sigara içebilir miyiz? Oğlum alkolle sigara aynı şey mi? Sigara içmenin bir etkisi olmaz ama alkol nasıl olmaz yani? İçemezsin abi, şeker ya.
mental berraklaşma nedeniyle hayatınızın en yaratıcı dönemini geçiriyor olabilirsiniz.
yedi günlük su orucunuz bittikten sonra orucunuzu açarken lütfen yavaş ve temkinli olun.
Tamam, burada işte milletin yaptığı hata şey oluyordu. Oh tamam tamamladım diyordu. Spora gidebilir miyiz? Gidemezsin oğlum, yapamazsın. Bu mutlaka şeyi öneriyorlar. İşte küçük küçük çorbayla sıvıyla başla. Ondan sonra alıştıra alıştıra git ve düşük karbonhidrat diyeti yap falan diyorlar. Yani oturtmak için ama ben aşırı kilo aldım mesela.
Birinci
Noobstar'ın birinci programıyla son gününe bakabilirsiniz. on beş kilo falan aldım.
ve ikinci günlerde sindirilmesi en kolay gıdalardan azar azar tüketmeye başlayarak oruç
Çünkü diyet bittiği gibi hamburger yemeye başladım.
periyodunu bitirin.
<laughs>
En kolay sindirilen gıdalar kemik suyu, çorbalar, meyve suları, püre meyveler, beyaz pirinç, patates püresi ve sebzeler olacaktır.
Ya özetle böyle gidiyor ama bu bir zulüm arkadaşlar. Yani böyle bir şeye kilo vermek için ihtiyacınız olmamalı. Ee, tamamen yıpratıcı bir süreç bu ya. Börek yiyerek izliyorum. Perşembe akşam başlayacağım. Bu da hepimizin ortak noktası. Baba pazartesi başlayacağım zaten. Tamam o zaman bir dokuz kilo daha alayım. Sonra onu vermek için tüketeyim. Abi sen sporu bıraktın mı? Başlamadım ki. Ha ama benim işte Holmes'te olan iddiamda hiç böyle bir şey yapmadım. Normal gerçekten az yedim, çok hareket ettim. Verdim yirmi kilo yani. Veriliyor baba işte boğazı kestim mi hiç bu kadar zulüm çekmenize gerek yok. Bir ayda olmayı versin de üç ayda olmayı olsun yani. Hani. Vay kuru hemen atmışsın bakıyorum. mister Beast neden fakir? İnanılmaz ya. Bak Nusret Steakhouse. Bu hep benim